Sırrı Süreyya Önder'in aracına sabotaj mı düzenlendi? Vefatının ardından DEM Parti'den gelen açıklama iddiaları doğruladı. Evet, Önder'in hastalanmasından haftalar önce aracının lastiğinde ölümcül olabilecek keskin bir düzenek bulundu. Bu bir suikast girişimi miydi? İşte olayın detayları ve yanıt bekleyen sorular. Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybederek Türkiye'yi yasa boğan DEM Parti İstanbul Milletvekili ve Meclis Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder'le ilgili çok ciddi ve endişe verici bir iddia, partisi DEM Parti tarafından resmen doğrulandı. Parti, Aydınlık Gazetesi yazarı İsmet Özçelik'in gündeme getirdiği iddialar üzerine bir açıklama yaparak, Önder'in aracında tehlikeli bir düzenek bulunduğunu teyit etti. DEM Parti'nin açıklamasına göre olay, Önder'in kalp krizi geçirmesinden yaklaşık iki hafta önce iki Nisan tarihinde yaşandı. O gün, Sırrı Süreyya Önder'in aracını park yerinden alan bir otopark görevlisi, seyir halindeyken lastiklerden şüpheli bir ses geldiğini fark etti. Durumdan şüphelenen görevli, aracı kontrol için hemen servise götürdü. Serviste yapılan detaylı inceleme sonucunda ise şok edici bir gerçek ortaya çıktı. Aracın sol arka lastiğine dışarıdan saplanmış, demirden yapılmış keskin bir düzenek tespit edildi. DEM Parti'nin ifadesiyle bu düzenek, aracın sol arka lastiğini patlatabilecek nitelikteydi. Yani seyir halindeyken lastiğin patlamasına ve potansiyel olarak ölümcül bir kazaya neden olabilirdi. Açıklamaya göre Sırrı Süreyya Önder bu son derece ciddi olayı öğrenir öğrenmez durumu parti kurullarına taşıdı ve gerekli iç değerlendirmeler yapıldı. Daha da önemlisi, olay ve bulunan düzeneye ilişkin kanıtlar vakit kaybetmeden resmi makamlara, adli ve emniyet birimlerine iletildi. Hem DEM Parti'nin hem de o süreçte hayatta olan Sırrı Süreyya Önder'in konunun yakın takipçisi olduğu da vurgulandı. Peki bu kadar vahim bir olay neden bugüne kadar kamuoyuyla paylaşılmadı? DEM Parti, bunun nedenini yürütülen incelemenin hassasiyeti olarak açıkladı ve soruşturmanın selameti açısından konunun kamuoyuna yansıtılmadığını belirtti. DEM Parti, resmi makamlarca yürütülen bu soruşturmaya ilişkin kendilerine henüz net bir sonuç iletilmediği bilgisini de kamuoyuyla paylaştı. Yani düzeneği kimin veya kimlerin hangi amaçla Önder'in aracına yerleştirdiğine dair yürütülen resmi soruşturma halen sonuçlanmış değil. DEM Parti'nin bu detaylı açıklamayı yapmasının fitilini ateşleyen ise Aydınlık Gazetesi yazarı İsmet Özçelik'in dünkü köşe yazısı olmuştu. Özçelik, Önder'in hastaneye kaldırılmasından yaklaşık bir hafta önce aracında bir suikast düzeneği bulunduğunu iddia etmişti. Özçelik ayrıca Önder'in rahatsızlanmadan sadece birkaç saat önce ziyaret ettiği Vatan Partisi lideri Doğu Perinçek'e bu düzeneğin son anda fark edildiğini söylediğini de yazmıştı. Sırrı Süreyya Önder gibi Türkiye siyasetinin önemli bir figürünün vefatından kısa bir süre önce aracına yönelik böyle planlı bir sabotaj girişiminin ortaya çıkması, olayın vahametini ve taşıdığı potansiyel tehlikeyi gözler önüne seriyor.
DEM Parti'nin doğrulamasıyla resmiyet kazanan bu olayla ilgili yürütülen soruşturmanın sonucu büyük bir merakla bekleniyor. Bu menfur girişimin Önder'in daha sonra yaşadığı ve maalesef vefatıyla sonuçlanan sağlık sorunlarıyla bir ilgisi olup olmadığı sorusu ise kamuoyunun zihnini meşgul etmeye devam edecektir.